Selam arkadaşlar. Evet. Bugün bir heyecan, bir hazır, hazırlık var bizim ailede. Bugün herkes evden uçuruyor. Enes okula, Gamber okula, araya ilk defa okula gidiyor. <laughs> Evet, Hümeyra çalışmaya, anası da bunları koymaya. Evet arkadaşlar, bugün bugün yola çıkıyoruz.
Hep beraber gidiyor.
Hep beraber yine Dalton kardeşler yola düşecek. Arka arkaya. Bakalım bakalım bugün nelerle karşılaşacaklar bunlar. Hele hele Gamber.
Gamber ben içinden geliyor, çok iyi kişilerle arkadaş olacak, öğretmeniyle anlaşacak.
Evet.
Hem de elektrik mühendisi olacak benim oğlum.
Okumasını ne falan düzeltecek gibi geliyor bana da. Bilmiyorum da bir içinde bir şey görüyorum Gamber'in ben. Böyle fırtına görüyorum ama dur bakalım. Çalıştığı, çalışmak istediği gibi okula da istekli giderse işi başarır. Değil mi oğlum?
Esas da çalışmaya gittiği gibi ne?
İyi Gamber.
Ne esas?
Çalışmaya diyorum gittiğin gibi diyorum istersen diyorum başarabilirsin.
Sinimizi kaldırın benim senin için. Sen de soframızı Bir saatimiz geldi.
Çoğu ablaların öyle yazmış. Gamber biraz isteksiz gibi geliyor demişler. Daha alışkın olmadan bence. Bence yeni bir
Okula girse ortamını görse belki ister.
yeni bir ortama gireceğe girdiyse o zaman belki daha iyi olur gibi geliyor. Aha. Enes de geldi lan. <laughs> Heyecanlı mısın Enes? Ne?
Tanıyorum ya.
Bu ne arıyorsun?
Utanıyorum.
Niye lan?
Orada.
Niye? Daha gitmeden mi utanıyorsun? Adamlar görmedin ki hiç kimseyi. Utanma canım, utanılacak bir şey yok ki. Oradakilerin hiç birbirini tanımıyor ki. Herkes yabancı. Orada hiç kimse birbirini görüp akşama kadar bir arada değiller ki. Onlar sadece okuldan okula görüyorlar birbirlerini. Anladın mı? Yani sen, seni onlar tanımıyor, sen de onları tanımıyorsun. Oradakilerin hiç birbirini tanımıyor. Sadece okul zamanları birbirini görüyorlar orada. Normal dışarıda yok ya gezelim falan yok onlarda, anladın mı?
Enes'in başını Enes'in suluğunu bir yıkadı, su koy, ben geliyorum hemen.
O yüzden yani kimseyi orada takmayacaksın. Onlar seni tanımıyor, sen de onları tanımıyorsun. Sen değil onlar da utanır mesela, anladın mı?
Şunu koyalım.
Senden de onlar utanacak. Ha, o yüzden gideceğiz. Gamber'im de kara kara düşünüyor sanki. Şimdi Nuh'un gemisi, geminin mi battı yoksa? Değil mi? Evet, Hümeyra'mda bir heyecan var arkadaşlar. Bugün Hümeyra'mda ilk de.
Bugün hiç uyuyamadım var ya vallahi. Kalktım kalkacağım.
Bana öyle diyor, baba diyor. Nasıl uykum var ama diyor uyuyamıyorum. <laughs> Çünkü heyecanlı olduğundan çocuk bugün
Bakalım bakalım bugün nasıl yapacak.
Evet arkadaşlar.
Sularını koydum biraz.
Üç.
Yani.
Sağ olun. Bir şey değil canım. Ben de Ümeyra'mı hazırlıyorum bu arada. Hadi gidelim.
Hadi, hadi yola çıkalım.
Saat sekizdir. Hadi görüşürüz. Gel.
Hadi bakayım. Giyin üstünüz başınıza bakalım.
Şurada Enes'in şeysi var. Onu da alayım.
Aha Gamber o mu yoksa senin de çanta? Esas mı lan?
<laughs> Gamber'im senin şeyin nerede annem masken?
Ondan gidin. Gamber sen onu alma oğlum, sen onu alma.
Niye?
Sen hiçbir şey götürme, bırak.
Yok la kalemli. Belki öğretmen orada.
Yok bir şey yapmasın o ya. Bugün sadece misafir olarak gitsin. Öğlenle zaten üstünü başını alacağız.
Gel oğlum.
Sadece ben zaten orada söylerim öğretmene.
Bugün buna şiir verecekler, kitaplarını verecekler.
E, kitaplarını falan versinler, ben desin ben şiirli
Anne bu bana.
Senin şeyin nerede?
geldim.
Şey, şey, güzelce şeyin vardı.
Bilmiyorum olsun bana.
Ney?
Maskesi.
Ona çorap.
Benim haberim yok maskesi.
Gamber senin masken nerede oğlum? Siyah maske.
Şimdi.
Tamam.
Herkes
Hadi ayakkabılarını al. Hadi oğlum.
hadi bakalım. Hadi bakayım çocuklar. Evet arkadaşlar, herkeste bir telaş var. Şimdi bir koşuşturma var.
İyi.
Allah'ın izniyle.
Hı hı. Ayakkabımı alacağım.
Maskele.
İşte geliyor.
Benim ayakkabıyı da aldınız mı?
Abi dur bakalım. Şöyle çekin ama bu.
Sevil, herkes kendi ayakkabısını düşürüyor. Ya düşen neden yine söyle Kamber öyle geç. Enes'in yanına geçtik iyi oğlum.
Ne oldu?
Onlar kapısın.
Anne ben bu anne ben bunu düşünüyorum sana.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Sen suyunu al. Anahtarı.
Arkadaşlar evden çıktık bakalım. Evden ilk çıkışımız, ilkokula gidişimiz.
Heyecanlı ol. Sanki büyüdüğüm bir.
Heyecan dolu. Bugün herkeste bir heyecan var arkadaşlar. Bugün Sevil çocukları okula salıyorum heyecanı var. Bugün o uyuyamadı. Hümeyra çalışacağım diye heyecandan, o heyecandan uyuyamadı.
Esas vallahi Hümeyra pek uyuyamadı böyle.
Çocuklar da okula gidecek diye bugün heyecanlandı. Onlar da uyuyamadı. Bugün sabaha kadar yatağın içinde kıvrandılar herkes.
Sabah oldu diye dua ettim vallahi.
Evet.
Kalktım sabah.
Evet arkadaşlar. Grubu daha da daha da geliyor. Şu anda iki kişi kaldık.
Esas.
Enes'i okuluna bıraktık. Hümeyra'yı ikisine bıraktık.
Geldik ya azıcık daha yol olsaydı.
Şu an <laughs> geldik ya diyor. Az daha yol olsaydı diyor.
Esas daha iyi olsaydı ne mi?
İşte bunlar da ne olacak ki bakıyorlar.
Nasıl planlı bir şey kaldı?
Bakıyorlar burada.
Hı.
Yine.
Evet arkadaşlar.
Bura bura.
Kamber'in okuluna da geldik. Şu anda
Vallahi abi. Bir de yeri bilmeyeydi, bura değil diyor, duyuyor.
Kamber'in okuluna da geldik. Kamber'e de heyecan bastı. Şimdi ben ne diyeceğim diyor, utanırım ben orada diyor.
Utanma oğlum, hiç utanma.
Bugün herkes utangaçlığa girdi arkadaşlar. Enes, Hümeyra, Kamber.
Canım adamlar görmediği ortama girdiler.
İlk defa ilk defa ortama giriyorlar.
Bilmediği, görmediği. O hanım kişilerine.
Allah yardımcılar olsun.
Amin.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, biz geldik. Çocuklarımızı dağıttık. Gerçekten biraz zor oldu ama stres oldu, biraz zor oldu arkadaşlar.
Stresli oldu.
Bir de şöyle bir şey oldu. Bugün yine gittik. Orada biraz öğretmenlerle biraz tartıştık. Sanki de bizi böyle yabancı bir ülkeden de gelmişlik gibi davranıyorlar arkadaşlar. Gerçekten acayip zoruma gitti. Müdürün kendisine dedim, ben dedim başka bir memleketten gelmedim dedim yani. Ben Suriyeli gibi değilim. Ben Aksaraylıyım dedim. Yok diyor, biz herkes aynı davranıyor. Ama dedim bak ben öteki çocuğumu bıraktım. Orada bir farklıydı dedim öğretmenlerin bize tavrı dedim.
Enes dedi.
Sizinki bir farklı dedim. Sanki böyle tepeden bakar gibi dedim. Sanki bizi aşağılar gibi görüyorsunuz dedim. Bir tanesi de tutturmuş daha sabahın okula ilk adımımı bastım Kamber'in okuluna.
Hey, adım adım.
Kağıtta kağıt diyor, ne kağıdıysa.
Dosyalar şey şu fotokopi kağıdı.
O da ders çıkardıklar mı?
He he la.
He, ders çıkardıkları deşik ne onun yapraktan mı ne?
He otuz yaprak diyor.
Kağıttan mı ne? Dost top diyor.
Top diyor.
Üç tane top al gel.
Üç top diyor.
İyi dedim, ben bu çocuğu önceden de yazdırdım dedim. Mesela bir top alıyorduk. Şimdi üç topa mı çıktı dedim. Herhalde milletin dedim şeysini bizden mi almaya çalışıyorsunuz dedim. Hayırdır dedim. Yok ya biz hepsini aynı yapıyoruz da şöyle de böyle de. Sonradan ben bu tavırımı ortaya koyunca ondan biraz müdür geri fren yaptı. Ondan bana iyi davranmaya başladı. Biraz şey etti, düzeldi yani.
He.
De arkadaşlar böyle olmaması lazım aslında. Ben anlayamadım ya milleti. Gerçekten yani bak.
Suriyeli olsan Suriyelilere daha bir farklı davranıyorlar.
Vallahi ben vardım diyorum ama daha ayağımı şey bastım. Kağıt aldınız mı? Dosya kağıdı aldınız mı? Dosya kağıdı üç top, üç top alacağım. Bir tane söyle. Dedim ya bir bismillah dedim. Daha yeni ayak basmışsın ben okula. Sen top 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 ne bu dedim ya. Ondan sonra yani çocuğu bir iyileştirelim.
Çocuğu bir iyileştirelim okula.
Dosyaları doldurdum orada. Tekrar forumların üstünden tekrar geçtik.
Heyecandan unutmuşsun kağıtları.
Onları ben biraz da sinirlendim. Müdüre dedim yani sizin bu tavrınız kime dedim yani. Niye dedim ben dedim başka memleketten gelmedim, Aksaray'dan geldim dedim yani. Niye dedim böyle bir davranma şeklinde bulundunuz dedim. Ben diyor öyle bulunmadım. Ben size öyle geldi diyor. Ben böyleyim zaten diyor. Ben dedim böyle ne olmaz dedim yani. Ben oturup çocuğumu da bıraktım okula ama oradaki öğretmenler dedim daha farklı dedim davrandı bize dedim yani. Sizin bir farklı davranıyorsunuz dedim. Ben biliyorum dedim yani. Öyle deyince biraz daha mülayimlaştı, biraz daha şey oldu. Neyse bunları atlatırız inşallah. Kamberim sonuçta olan Kamberim şeysi. Evet, çocuklarımızı bıraktık.
Heyecandan biraz.
Biraz duygulandık orada arkadaşlar. Gerçekten yani aynı azıtmışsın gibi oldum çocuklarım. Hümeyra Amine'yi.
Ee, Hümeyra ama yazık.
Vallahi böyle Hümeyra Amine yazık, orada yazık garip bir şöyle o iş yerinin oraya bıraktım. Allah sonumuzu hayır getir arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum.
Ee,
İyi bir şey aslında da yani ne bileyim ben çocukları ben hiç böyle götürüp de dağıtıp gelmedim. Bir hani bir fıkra varmış.
He. Hiç haberim olmazdı ya okulda, köydeydi.
Abamın, abamın yine bir fıkrası var. Kulakları çınlasın yine. Tak tak tabacık, beni azdan babacık diye bir şeysi var. Fıkrası, meteli var. Böyle bir ormana gitmiş babası. Analığı da demiş ki iki tane çocuğu varmış. Çocukları azık gelmiş. Ben çocuklarımı istemiyorum demiş. Götürmüş çocukları. Bu da şey, bu ağaç oluyor ya.
He.
Ormana götürmüş bunu çocukları. Çocukları azılacak yani analığın şeysine. Ondan sonra çocuklar demiş ki siz burada oynayın, ben burada odun keseceğim çocuklar demiş. Tamam demiş. Ormanın derinliğine götürmüş bunları. Bir de oraya kabak bağlamış. Bir tane de kabağa ağaç bağlamış. Kabağa ağaç tak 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 vurmuş. Çocuklar da babası çalışıyor zannederlermiş.
Aman.
Anladın mı? Ondan sonra babası oradan çocukları böyle bırakmış gelmiş. Onun için abamın bir lafı var. Tak tak tabacık, tabacık, bizi azdan babacık diye. Bugün biz de çocuklarımızı azıttık gibi olduk. Vallahi hele Enes'ime bir şekil oldum.
He.
Enes'imi götürdüm oğluna kadar oldum. İyi oldu ya. Hayırlısı inşallah arkadaşlar. Yavaş yavaş her şey rayına oturmaya başladı. Yani Allah'ın kurban olduğum Allah büyük.
Alışsınlar insan ortamına, yabancılık çekmezler hiç olmaz.
Gerçekten bilmiyorum. İyi olur ya inşallah her şey yoluna girer. Ben Kamber'im de okusun diyorum. Okusun. İnşallah okur. Ya okumasa bile kendini kurtaracak kadar okusa yeter bana. Yani şimdi zorla okudama, okutamam ya zaten.
Yani böyle hani
Okumak içinde yoksa o çocuğu zaten zorla içine sokamazsın okumaya.
demişler ya zorlayacağım, e, sert baba anne olacağım.
Zorlanmaz ya, zorlanmaz.
Bir sert baba anne olmayla olmuyor bu işler vallahi.
O, o, o da bize iyice zıtlaşırsın olacak.
He, iyice zıtlaşıyor ki Gamber'de mesela.
İyice yoldan çıkarsa bir de o var yani. Bir de onu düşüneceksin yani.
O var bir de çocuk.
Yani bir de zıtlaşırsa hadi bunlar bana bunu yapıyor ben de bunlara bunu yaparım diyerek hadi bize daha terslenirsin.
He, yani sert anne baba olmayla olmuyor ki.
Ya en iyisi benim düşündüğüm şu arkadaşlar, okuyamazsa birine zaten iki senesi var şurada çıkmasına. Ha okusun, ben de okumasını istiyorum ama ama kendi okumasını bir armaya düzelsin.
Esas vallahi keşke.
Biraz daha düzelsin yani kendini tarif edebilsin. Yarın askere gittiğinde mesaj yazdığında şundan bundan ettiğinde yani yolda bile giderken levhaları bile okuyabilse yani yarın ehliyete girecek, ne bileyim neye girecek, onun yaşıtları mesela arabalara binecekler, motorlara binecekler, bu orada bakacak. Benim düşüncem bu yani. Bir tanesi demiş ki asker olmak o kadar kolay mı? Biz askere gittik arkadaşlar da askere gitmek gayet kolay. Çoğu öyle diyor.
Hani sen herhalde o şeyi anlamış.
Böyle subay mubay demedim arkadaşlar.
Subay şey şunu bunu anlamış galiba.
Normalde şu anda gidiyor. Normal askerlik sınavına giriyor, askere gidebiliyorsun yani. Normal askere gidebiliyorsun. Yani çoğu öyle diyor. Herhalde onlardan haberleri yok arkadaşlarım. Ben asker dedim, te uzun havaya gitmişler. Öyle asker olmak kolay mı falan fıstıkta. Kolay. İsteyen askerde de kalabiliyor yani. Gelmek istemedi mi? İşsiz insanlar mesela, mesleği olmayan insanlar orada e, tezkere kağıdını bırakıyor. Ben diyor askerlik yapmak istiyorum deyip orada tezkeresini bırakıp tekrar geliyor.
Yine de hepsinden Allah razı olsun. Hep çok dua ediyorlar vallahi.
He canım olsun yani. Çok sağ olsunlar. Herkesten Allah razı olsun.
Gamber'im için, Enes'im için, Ümeyra'm için, bizim için vallahi.
Gerçekten arkadaşlar bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
E vallahi çok da dualarını Allah'ım inşallah kabul etsin.
Allah razı olsun. Vallahi o dualarınız inşallah yani bir bizim için o dualar geçerli olmasın.
Kabul olur yani. Evet, cümlemize.
Cümlemiz için geçerli olsun. Hastalarımız için geçerli olsun.
Böyle darda kalıp zorda kalan insanlarımız için geçerli olsun.
Aynen valla.
Yani bir bizim için istemiyorum yani. Allah'ım diyorum ya yine bak yine diyorum. Yani çok verip azdırmasın.
Az verip süründürmesin.
Az verip de aratmasın. Kimseye de muhtaç etmesin.
Aynen.
Biz kendi yağımızda kavrulabiliyor arkadaşlar.
Mesela belki de ben olsaydım bir şey demezdim. Okula hakkı demezdim yani müdürün şeysini. Biraz Kemal sert çıkınca yumuşamaya başladı.
Yani.
Ezmeye çalışıyorlar biraz da hani gurbete geldiğin çilesi.
Yani biraz acı yüz bulduralım arkadaş. Yani ne bileyim ben yani ben buraya gurbete geldim de ben Suriyeli ya da ben göçmen değilim yani burada.
Çayımıza bir bakın ben.
Bilmiyorum, anlayamadım ben milleti. Böyle bir davranması da bir tuhafıma gitti yani. Bir baktım böyledir. Hareketler dedim işte daha girer girmez hemen sen kağıt al, ne bileyim üç G kağıdı mı dedi. Vallahi öyle bir kağıt dedi. Aldın mı üç top diyor. Daha üç top aldın mı diyor. Daha biz çıkarkana daha arkamdan bağırıyor. Üç top ne bileyim ne kağıdı aldın mı? Aldım diye bir beklettim ya. Bir bismillah ben çoluğumu çocuğumu daha yeni yazdırıyorum. Daha yeni oraya koşturuyorum, buraya koşturuyorum. Şimdi senin aklındaki kağıt mı dedim ya. Ondan seslenmedi. Kesti yani sesini. Yani ben anlayamadım arkadaşlar. Vallahi gerçekten anlayamadım. Tamam ben öğretmenlerimize yani her zaman saygım sonsuzdur. Ben mesela böyle tutup da lalaluga yapan insan değilim. Mesela ben el koğuşta dururum. Yanlarına vardım mı? Ama bazen gerçekten böyle şeysini kaybeden insanlar da var.
Yani yine de canım bazen de şey olacağını yumuşak başlı olduğunu ezmeye çalışıyorlar.
Yani hocaların içinde var yani ne bileyim ben yani bize bizi yani böyle göçmen, göçmene bile yapılmaz bugünkü yaptığı hareketin, hele müdürlerin o bugün vardığım hareketleri bu.
Ya bak ki şey o esmer olan değil de yaşlı olan çok şey çıktı.
Öteki var ya, o da işte öteki de o sen daha gelmeden önce o da aynıydı.
O da ha, onu görmedim de ben ben dışarıda bekledim arkadaşlar bunları.
Müdür de aynı, ben müdürün, müdürle orada ben şey ettim diyor ama müdür sesini kesti ben orada konuşunca. Herhalde sen ben dedim başka memleketten geldin zannettim. Ben Aksaray'dan geldim hocam dedim, hayır dedim ya. Ne bu tavırlar dedim yani. Sabahtan beri dedim bir kağıt tutturmuşsunuz dedim, bir şey yapıyorsunuz dedim. Tavır tavır üstüne koyuyorsunuz. Öteki de ya ben öteki çocuğu dedim oraya yazdırdım ama dedim oradaki hocalar dedim gayet mülayim davrandı dedim.
Kaçıcı değilik ya diyeydim biz buradayız.
Hayırdır sizin derdiniz dedim ya. Yok ya biz herkes aynıyız falan fıstık demeye başladı.
Neyse.
Neyse.
Olsun olsun.
Öyle işte arkadaşlar bugün evlatlarımızı yerleştirdik yerlerine.
Yerlerine yerleştirdik. Allah'ım inşallah hayırlısıyla giderler gelirler.
Evet. Allah'ım utandırmasın inşallah. Gitsinler gelsinler. Allah ayaklarına taş değdirmesin arkadaşlar.
Gamze'yle Enes. Enes'ten bir şeyim yok canım.
Yok onun için demedim ya.
Enes hani şey yapar ilk ay daha yeni okumaya başlar.
Allah'ım kimsenin çoluğunun çocuğunun ayağına taş değdirmesin.
He, amin.
Herkese Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Allah'ım vatana millete hayırlı bir evlatlar olsun inşallah hepsi.
Cümlemizin çocukları.
Bizden bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bize yeter yani. Bizim yanımızda olmanızı bilmemiz bizim için gerçekten gurur duyucu. Bizi en çok mutlu eden o. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.